Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar PUBG videosunu çektiğim günle aynı günde çekiyorum bakın. 8 Mayıs. Saati geç. Ya da açık dursun şu. <coughs> Arkadaşlar bir şeyler gördüm. Bakın. Hediye. Videoya geçeyim dedim. Ulan karakter verir bir insan ya. Şunları bir alalım. Arkadaşlar şurada kutu vardı. Boş bölmede. Onu ben açtım. <coughs> Yükselsin top. Arkadaşlar ben bir tane kulüpte bana birkaç kişi kart atmış. Bir daha istek istedim. Yani isteğim bir şey. Bir tane bağış yaptım. Bakın. Mücadele vardı. Sessiz girmem ben dedim. Katıldım. Savaşa girelim. Pardon, mücadeleye. Aha 11 seviye her şey çok iyi. Ani ölüm mücadelesi bildiğiniz gibi. Direkt ani ölüm sayıyorlar. <coughs> Ekranda yazmıyor şak diye. Şöyle şak. Allahu Ekber. Mis gibi de atak yaptık. Senden bir tane daha. Uy. Bitti bile. <laughs> Mücadeleyi kazandık. Ve ilk ödülümüz ne oluyor? Birazcık kastı. 500 altın. Gayet iyi. Gayet güzel. Burası sıfırlanmıştı bildiğiniz gibi. He, beleş sandık şu yüzden geliyormuş. Bakın. Beleş.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Bir tane daha mücadeleye girdim. Anahtar veriyor. Ama ne anahtarı? Sandık anahtarı. 500 altın, 500 altın. Toplamda 1500 altın veriyor ve bir tane de gördüğünüz sandık anahtarını veriyor. Geçelim. Allah Allah, ani ölüm geldi. Allahu Ekber. <coughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hua. Selamun aleyküm. Hayır. Evet. Ah. Hadi. Pıt. Allahu Ekber. Korkmak yok ulan. Allah dat diri dat. Hua. Puh. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hayır. Yo. Hayır. Seni var ya.
Hayır, madencisi var. Ters etki. Ters etki. Üf. Allahu Ekber. Selamun aleyküm. Dıt dırıt dıt dırıt dıt. Aleyküm selam baba. Baba. Biz bir ölür, bin diriliriz. Fireball. Dat diri dit dit dat diri dat dat. Tık. Fireball. Legend Fireball. Top gücü. Showtime. Ulan seni var ya. Bu rakibi öldüreceğim lan. Adam elinde ne varsa kullanıyor.
Hayırdır, bir sıkıntı mı vardı? Hayırdır? Bitti. Oh be. Lan maç 5 dakika bir dakika oldu. Kalan süre. 1,5. Neredeyse 2. Diyelim onu. <coughs> Alalım seni. Ya bu 7 saat ben bunu açıyorum. Kullanım bitti. Güzel altın. Hadi. Na, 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 na. Bronz Lig. Türk gücü. Türk'ün gücü adına.
Ya! Türk gücü. Allah. Lan bizde de var o. <coughs> Dalın ulan. Easy. Saldım ben bu arada. Oo. Mis mis. Gelsin altınlar. 12.000 12.500 altınım oldu. Bonus taç mı? Boş ver, boş ver etkinliği. <coughs> Konuk mu? Sen kime konuk diyorsun lan? Dat dat dat. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ufak tefek sıkıntılar oldu da. Saldır oğlum. <coughs> Biz daha çoğuz bile.
Allah. Diren top. Vıcık vıcık. Pes et artık. Bu maçı ben alacağım. Yes. Lan. Hadi. <coughs> Yes. <coughs> Kazandım ki. Yes. Hadi bakalım. Ah be. Neyse arkadaşlar, geliyorum. Yemek yiyip geldim. Aradan 40 trilyon saat geçse bile geldim. <coughs> Arkadaşlar, abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ne olursunuz. Bir dördüncü arenaya geçemedik be. Şuna bak. 1000 kupa almamız lazım. Şunu şöyle böyle.
Bana bir şeyler ol. <coughs> Ani ölüm savaşı. Üçlü çek. Tut tut tut. Aa. <coughs> Aa. Hasta toshi tora fata, hasta toshi tora fati. Hasta toshi tora fata, hasta toshi tora fati. Hış hış hış. Sen şimdi hani sen hayırdır? Biz yediyiz lan. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya eğer 20 like ve üstü gelirse yüzümü gösteriyorum. Facecam'i açıyorum. Ha. Bu size bağlı. 20 like ve üstü atıp 40 abone yaptığınız zaman bu videoya 20 like ve üstü gelip üstüne 40 abone olduğum zaman yüzümü gösteriyorum. Bravo. Bol şans. Dur şuna iyi oyunu diyeyim. Bravo. Vay be. Bol şans. <coughs> Hapşu! Ay iyiyim ben ya. Dat diri dat tut. <coughs> Adam benden nasıl daha güçlü? Lan! Oğlum bak seni ben...
Oğlum. Ay bana bir şey oluyor. Ay bana bir şey oluyor. Ay bana bir şey oluyor. Delirttin lan beni. Şimdi mükemmel bir deste yapıyorum. Bu. Bu. Lan. Alev topunun seviyesi iyiymiş. Şunun yerine alırım. <coughs> Dev kullanayım. Güzel. Şimdi şunun yerine al abi. Oyalama savunma olaraktan savunma ve atak kartı olarak seni şunun yerine alıyoruz. Sonra atak kartı olarak sen değil de atak kartı olarak bir şey seçelim. Sen abi. Koçbaşı. Kaç seviye olan bu? <coughs> Haritaya göre, iksire göre, enderliğe göre. Aslında iyi seviyesi ya. Kullandım hadi. Yok ya da iyi bu. Gözümü kapadım, bir şeye basıyorum. Oyun sesini kısalım full. Dev atıldı, bu atıldı, mini pek atıldı. Dalın oğlum. Ey maşallah, ey maşallah. Sattırı zut tut. Maşallah. Kazandık galiba bu maçı.
Hadi mini Pekka yaparsın. Engellemez ki mini Pekka'yı. Çok güzel vurdu. Ha. Dev atarım. Bir tane vur. İki tane vur. Boom. Hayır. Dalın çocuklar. <coughs> Vıcık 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 vıcık. Ona değil, kuleye attım, merak etmeyin. Allah'ım çok korktum ya mini Pekka'ndan. 5 seviye kullanıyor. <laughs> Seviyeler önemlidir. 4 seviye minyon kullanır mı insan? Minyon olarak. 6 seviyede kullanılır o anca. Ya da 5. Hayır ya. Bihu. Selamünaleyküm. Dıt dıt dıt. Oğlum bak, dalın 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 dalın. Hayır. Yes. Bitti. Dıt dıt. Kademe açıldı. Alalım. Güzel altın falan verdi falan filan falan filan. Yes. Arkadaşlar bu videonun bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay işte. Bunlar başarılı rozetler. Bunları da kullanayım gitsin.
Sana basıyorum. Yükselteyim şunu da. 8 seviye olsun. Mis mis. Ben kaçtım, hadi bay bay. Kaçtım işte.